Merhaba arkadaşlar, ben Onedu Yurt Dışı Eğitim'den Merve. Bugünkü soru cevap videomuz için GAS'tan Ayşegül Hanım misafirim oldu. Ayşegül Hanım, birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki, teşekkürler. Global University Systems bünyesinde Kanada Kolejlerinden sorumluyum. Ayşegül Yıldız Daşar ben. Kanada kolejlerimiz arasında Canadian College of Technology and Business, Toronto School of Management, Fleming College Toronto ve Trebas Enstitüleri var. Toronto, Vancouver ve Montreal seçenekleriyle eğitim veriyoruz.
Hazırsanız sorularıma başlıyorum o zaman.
Evet, başlayabiliriz.
Özel kolej nedir? Kısa bir bilgilendirme yapabilir misiniz bize?
Özel kolejler Kanada özel ve tabii ki de devlet diye iki ayrı kolej tipi var. Bizimkiler özel kolej, kariyer koleji. Özel kolejler özellikle kariyer hayatına, profesyonel hayata hazırlayan eğitim sistemini içeriyor. Nasıl bir sistem bu? Teorik bir eğitim veriyoruz. Teorik eğitimin ardından uygulama imkanı sunan bir co-op programıyla mezun oluyor öğrenciler. Böylelikle iş hayatına hazırladıkları için okula kayıt olurken, başvuru yaparken özellikle de bir ortalama beklentisi yok. Öğrencilerimizi biz kolejlerimizde kariyer odaklı yetiştiriyoruz. Bu nedenle de eğitim kadar önemli olan bir co-op fırsatı var. Burada da öğrenci bu farkla kariyerine devam edebiliyor.
Peki neden öğrencilerimiz co-op'lu diplomaları tercih etmeliler?
Çünkü genelde Türkiye'den özellikle, tabii tüm dünyadan böyle ama ben Türkiye'deki öğrencilerden bahsetmek istiyorum. Eğitim aldıklarında, mezun olduklarında ellerinde somut bir iş deneyimi olmuyor. Bir ufak tefek stajları oluyor ama bu tabii ki de iş dünyasında ilerlemeleri için yeterli olmuyor. Özellikle de Kanada'da iş deneyimi ve Kanada'da olan bir iş deneyimi çok çok önemli. Yeni mezun öğrenciler lise sonrası ya da üniversite sonrası Kanada'da bir eğitim aldıktan sonra bunu mutlaka uygulama fırsatları olmalı ki CV'lerine yazacakları referansla ülkelerine de döndüklerinde Kanada'da da kariyerlerine devam etme isteği olursa eğer öğrencilerde bu co-op'taki referanslar ve bu çalışma deneyimi onları oldukça ön plana çıkartıyor.
Peki kısaca programlarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Okullarımız dediğim gibi çok fazla okulumuz var ama özellikle bugün özel kolejler üzerinde duruyoruz. Toronto ve Vancouver'daki okullarımızdan bahsedelim. Örneğin Vancouver'daki okulumuz Canadian College of Technology and Business, kısaca CCTB diyorum. Teknoloji programlarımız arasında Cyber Security Risk Management, Data Engineering, UI UX Design, Full Stack Web Development, Security Operations, data mühendisliğini söyledim sanırım. Çok farklı alanlarda teknoloji programlarımız var ve minimum bir yıl co-op'larımız var. Hem programlar çok uzun, 3,5 seneye kadar çıkabiliyor, co-op'la bitirebiliyorlar.
Bunların yanı sıra yine çok tercih edilen Business Management, Business Administration ve dijital pazarlama. Özellikle dijital pazarlama da çok ön planda. Bir de turizm programlarımız var. Tabii Kanada'nın bir turizm cenneti olduğunu da varsayarsak turizm alanında da çok özellikle kalifiye insan ihtiyacı var. Biz de Co-op'la, eğitim ve Co-op'la bu şekilde turizmci yetiştiriyoruz okullarımızda. Bu Vancouver kısmıydı. Bir de Toronto var. Toronto School of Management'ta da bu saydığım bölümlerden Business Management, dijital pazarlama, turizm, veri analizi, siber güvenlik, hatta hukuk programına kadar çok çeşitli programlarımız var. Hepsi co-op'lu, co-op programıyla bitiriyorlar. Öğrencilerimiz mezun oluyorlar. Hatta bazen şöyle bir durumda var. Co-op yerine bitirme tezi isteyen oluyor. Bitirme teziyle de bitirebiliyorlar alternatif olarak.
Kabul şartlarımız nelerdir?
Okullarımız özel kolej olduğu için burada kabul koşullarında biraz kolaylık var, devlet kolejlerine kıyasladığımızda. Örneğin IELTS, TOEFL, Pearson, Duolingo gibi sınavları kabul ediyoruz tabii ki ama öğrencinin elinde bu sınavlar yoksa bizim kendi ücretsiz İngilizce sınavımız ve mülakatımız var. Eğer bu sınavdan başarılı bir şekilde geçerse direkt kabul alabilir. Toronto School of Management'da Extra Wonderlic dediğimiz bir sınav var. Çok çok basit mantık, matematik soruları var. Onu başarıyla geçiyor. Vancouver'daki okulumuzda Wonderlic yok. En son mezun oldukları yerden bir diploma sunuyorlar ve pasaport kopyasıyla başvuru yapıyorlar. Diyelim ki öğrencilerin İngilizce seviyesi yetersiz geldi. Böyle bir durumda okulun kendi bünyesinde olan akademik amaçlı İngilizceye gelip okulda eğitim alıp ardından diplomaya devam edebilirler. Hatta online'da bu program veriliyor. Bazıları çünkü Türkiye'de vakit kaybetmek istemediği için online eğitimini alıp gelip direkt diplomaya başlamak istiyorlar.
Başvuru tarihleriniz ve eğitim başlangıç tarihleriniz nelerdir?
Bizim genelde turizm ve işletmelerde 2 ayda bir başlangıcımız var. Ocak itibariyle Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz diye 2 ayda bir. Bazı programlarımız, örneğin veri analizi ve siber güvenlikte ise Ocak, Mayıs ve Eylül şeklinde 3 intake'imiz var. Ancak öğrencilere ben her zaman geleceği tarihten en az 6 ay önce başvuru yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz vize başvuruları zaman alabiliyor, okulun bazı intake'leri dolu olabiliyor, özellikle az intake'de olanlar. Örnek veriyorum, siber güvenlik erken dolabiliyor, Mayıs intake'ini bazen erken kapatabiliyoruz. O yüzden Eylül'de bile gelecek olursa Ocak ayından itibaren en yakın zamanda başvuru yapmasını tavsiye ediyorum öğrencilerin.
İngilizce yeterlilik şartı için hangi sınavları kabul ediyorsunuz?
IELTS, TOEFL, Duolingo, Pearson, bunların hepsi, hatta Cambridge, hepsi kabul ediliyor.
Okulunuzun öne çıkan özellikleri nelerdir?
Okullarımızda hem Toronto School of Management'ta hem de CCTB'de kredi transferleri var. Örneğin Toronto School of Management'ta Niagara College Toronto, Yorkville University, University Canada West, bunların hepsine kredi transferi yapıyoruz. Undergraduate yani lisans düzeyinde. Bir de IELTS'siz geçiş yapılıyor anlaşmalı yerlerimize. Tüm bunlardan faydalanıp bizde eğitim alan, diploma eğitimi alan birisi sonrası kredi transferiyle ilerleyebiliyor.
Ödeme ücretleriniz ve kolaylıklarınız nelerdir?
Tabii ki her iki okulumuzda da hem CCTB'de hem TSOM'da ödeme kolaylığımız var. Öğrenciler derslere başlamadan önce %50'sini ödüyorlar. Geri kalanını gittikten sonra 4. ayda ya da 4. 8. ayda bir ya da iki taksitte ödeyebiliyorlar.
Çalışma izni var mı?
Tabii ki tüm programlarımız co-op'lu olduğu için öğrenciler vizeye başvururken zaten okuldan verilen kabul mektubunda co-op mektubu var. Co-op bahsedildiği için ve başvuru o şekilde sizin tarafınızdan yapıldığı için çalışma izniyle geliyorlar. Eğitim alırken part-time, tatillerde ve co-op'ta full-time çalışıyor öğrencilerimiz.
Konaklama imkanlarınız neler peki?
Konaklamalarımız her iki okulunda bir konaklama departmanı var. Öğrencilerimizin vizesi çıktıktan sonra aile yanı ya da yurtlar şeklinde destek oluyoruz. Hatta her iki okulumuzun da çok güzel bir konaklama portalı var. Öğrenci oraya girip tarihlerini belirtip hangi tarih aralığında hangi konaklama müsait ona bakabiliyor. Ve konaklamalarda aylık 600 dolardan başlıyor, 2000 dolar durumuna göre farklı fiyatlarda konaklama seçenekleri sunuyoruz.
Peki son olarak Kanada'da eğitim almak isteyen öğrencilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Kanada güzel bir destinasyon. Zaten sadece Türkiye'den değil tüm dünyadan uluslararası öğrencileri çeken bir destinasyon. Çünkü çok büyük avantajları var biliyorsunuz. Ve Kanada'da kendi ülkesine gelen öğrencileri destekliyor birçok sağladığı olanaklarla. Ben gelen öğrencilere okul seçimini, özellikle de program seçimini çok titizlikle yapmalarını tavsiye ediyorum. Gelecekleri programı lütfen incelesinler, modüllerine tek tek baksınlar, diğer okullar arasında kıyaslamaları yapsınlar. Giden belki öğrenciler varsa onlarla görüşsünler. Bu şekilde en doğru seçimi yapacaklarına inanıyorum. Biz de hem CCTB'de hem TSOM'da öğrenci memnuniyetimiz oldukça yüksek. Umuyorum öğrencileriniz bizleri tercih edecektir.
Ayşegül Hanım, sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ederiz. Bir soru cevap videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki soru cevap videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.